Sürpriz bir aşk bombası patladı bu hafta. Şarkıcı Oğuzhan Koç'la oyuncu Hazal Subaşı'nın aşk fotoğrafları yansıdı sosyal medyaya.
Sevebiliyorsan kalmaz engel. E sensin kahraman. Hadi bir dilek tut ah aklından ve iste neşeyle.
Daha önce de oyuncu sevgilileri oldu Oğuzhan Koç'un. Hatta biri olay yaratmıştı. Demet Özdemir'le aşkı evliliğe dönüştü ama kısa sürdü.
Bitmedi resmin çok. Gül dedim artık.
Hazal Subaşı da bir dönem Rıza Kocaoğlu'yla kısa süreli bir aşk yaşayarak gündem olmuştu magazin dünyasında.
Aynaya baktım. Kendime saygım yok. Bir
Aşk fotoğraflarını şarkıcı Berkay yayınladı Oğuzhan Koç'la Hazal Subaşı'nın. Aşk fotoğraflarının ortaya çıkmasının ardından el ele ortaya çıktı aşıklar.
Evet, beklenen çift sonunda görüntülendi.
İlişki. Neler söyleyeceksiniz ilişkiyle ilgili hemen?
Abi öncelikle mutluluklar dileriz. Uzun zaman sonra Hazal Hanım'ın
Çok teşekkür ederiz.
Oğuzhan Koç aşkla ilgili soruları o gecelik yanıtlamak istemedi.
hayırlı olsun diyelim işi.
Çok teşekkür ederiz.
Nasıl başladı, nasıl gidiyor?
Sevenleri bu aşkı Berkay'ın paylaşımıyla öğrendi. Oğuzhan Koç'a bu durumu soruyoruz, kafaları karıştırıyor yanıtıyla.
Her şey yolunda, nasıl başladığı vesaire onları artık böyle geniş zamanda konuşalım isterim.
Berkay Bey'den öğrendik biz de ilişkiyi.
Vallahi biz de Berkay Bey. <laughs>
Demek ki aşkın temelleri fotoğrafların çekildiği gece atıldı. Bu geliyor akıllara. Umarız uzun ömürlü olur aşkları.
bir bakıp bir kaçarak beni sokma günaha, peşimi de bırakma ama bir kez elini uzatsan sana.